Bir önceki bölüm tam bir dramada. Vizyon sahibi bir kız. Geçmişteki her gününü düşünerek geçirmesini sağlayan bir vizyon. Ama kartlar dağıtıldığında ve hatta yeniden geldiğinde onları kurtarabilecek tek kişi yine o oldu. Sevgili arkadaşlarını etkileyen hastalığın çaresini arayıp durdu. Yarışma kazanıldı ve çare bulundu. Ama onun ihaneti... Oh, devam edecek miydi? Hey, ne diyebilirim ki? İğrenç hastalık filmleri aklıma mısırı getiriyor. Ama şimdi abur cuburu bir yana bırakalım çocuklar. Çünkü bu son derece korkunç bölümün ardından midesi bulanmayan hiç kimse kalmayacak. Şimdi sağlam bir yerlere tutunun. Çünkü başlıyoruz. Tam bir drama.
Sevgili ailem ben iyiyim. Hep aklımdasınız. Geleceğimi sorardınız. Artık bence bu çok açık. Ünlü olmam lazım. Güneşe yakın oturacağım. Çantanı topla çünkü başaracağım. Yoluma hiçbir şey çıkamayacak. Bu bir gün olacak. Çünkü ünlü olmam lazım. Na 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 na. Ünlü olmam, ünlü olmam, ünlü olmam lazım. Ünlü olmam, ünlü olmam, ünlü olmam lazım.
Easy. Elinde kız var mı? Yoksa ben de beş alacağım.
Izzy çok havalı olduğunu sanıyor. Ama tam üç yazını Sihirli Steve'in sihir kampında geçirdi mi acaba? Şimdi size çılgın sihir becerilerimi göstermeme izin verin. İşte bir maç sahası. Aa, şey, <laughs> hey, bu buraya nasıl gelmiş?
Öğle yemeğinden bunları çalmayı başardığına inanamıyorum. Nefisler. Bu harekete yumurta salatası havai fişeği diyorum. Davullar! Owen, yemeğimi çalmayı bırak.
Sen neden bahsediyorsun ki?
Midemi bulandırıyorsun oğlum. Evet, ne kadar iğrençsin öyle.
Hepiniz mi çalıyorsunuz?
Şefin yemekleri çok güzel oldu. Hmm. Hmm.
Yemek.
Aa! Ee, belki hile yapmayı kesmenin zamanı gelmiştir. Yani seninle ortaklık kurmak kendimi çok kötü hissetmeme neden oluyor.
Bunun doğru ve yanlışla bir ilgisi yok evlat. Bu senin ve benim parayı kazanmamızla ilgili.
Çok eğlenceli değil mi dostum? Düşünsene, keşke bugün yarışma olmasaydı.
Aman tanrım, bütün gün takılırdık. Birbirimizin saçını örerdik. Harika olurdu dostum.
Bazılarımız yarışmayı kazanabilmek için gücünü toplamaya çalışıyor.
Bugün yarışma olacağını sanmıyoruz.
Olsa iyi olur. Bir milyonu kazanmak için buradayım. Siz iki ezik, omurgasız yancıyı ne kadar hızlı elersem o kadar iyi.
Arkamdaki şu kabarıklıkları görüyor musunuz? Onlar kesinlikle omurga. Ayrıca yancı değilim. Tıpkı Amigo kızlıktaki gibi piramidin tam ortasındayım. Ayrıca arkadaşlarım ve ben alışverişe nereye gidileceği gibi şeylere karar verirken her zaman üçüncü oyu veren ben olurum. Yani ben... Aa, yani... Aa, ben değişebilirim. Aa, size de uyarsa tabii ki.
Tam bir drama kurbanlarının dikkatine. Benimle Stüdyo Paluza'nın kuzeydoğu köşesinde buluşun. Pastil de getirin. Bağırmaktan boğazınız acıyacak.
Yarışma varmış. Ama saç örgüsü yapacağımıza söz ver, tamam mı?
Fransız örgüsü yaparım.
Biz buraya kadar yürüdük. Bay Mükemmel ortaya çıkma zahmetini göstermiyor mu yani?
Belki çok fazla mesai biriktirmiştir ve bize eziyet için yeni yollar arıyordur.
Hı?
Aa, sanırım yapımcılar mesai ödemekten hoşlanmıyor.
Her bir kuruşa değerim.
Aa, dostum neredeyse teknenin üstüne konacaktım.
İşte bu sinemanın büyüsü bayanlar ve baylar. Kesinlikle mükemmelce Chris tarzında iyiyim. Nasıl yapıldığını görmek ister misiniz?
Hayır.
Uzman efekt ekibimiz ince bir plastik katmanının içine sahte kan yerleştirdi. Buna maytap deniyor. Bu bebek darbe alınca patlıyor. Eski moda optik bir yanılsamayla kaza geçmişim gibi görünüyor.
Artık şunu geçebilir miyiz?
Bu kadar korkusuz olduğuna inanamıyorum. Çığlık bile atmadın.
Şey, içimden attım çünkü ben çığlık atamıyorum.
Ha?
On yaşımdayken bademcik ameliyatı olmuştum. Ee, kötü bir kaza oldu ve doktorun küpesi boğazıma düştü. O zamandan beri çığlık atamıyorum.
Uyduruyorsun.
Ciddiyim.
Bugünkü korkunç, kan dondurucu, tüyler ürpertici korku filmi yarışması başlıyor. Hangi takımın hangi yarışmayı alacağını belirlemek için çığlık atacaksınız. İzlediğiniz bütün korku filmlerini düşüneceksiniz.
Ah,
Tanrım millet, içine şeytan giren halının yürümeyi öğrendiği ve kedileri boğduğu filmi izlediniz mi? Yoksa uydurdum mu?
Bütün korku filmlerinin ortak bir noktası vardır. Fantastik çığlık atan aktörler ve onları öldüren katiller. Her takım bir seri katil seçecek. Geri kalanınızsa çığlıkçı olacak. Kimin seri katili en yüksek çığlığı attırırsa o takım kazanmış olacak.
Elbette Duncan'ı seçmemiz gerek. Daha önce seri katile bu kadar benzeyen birini gördünüz mü?
Her gün benim ödümü koparıyor.
Ayrıca diğer oyunculuk yarışmalarında kazandı.
D J yapacak.
Ama takımımız ilk defa bir konuda anlaşmıştı.
D J yapacak dedim.
Dinle şef. Belki de sen kendi uzmanlığın olan sandviçlerle ilgilenmelisin. Ben de kendiminkiyle.
Kollarının bedenine bağlı olmasından memnun musun?
Kollarım gayet iyi. Bir şeyleri atıyor, yemek yediriyor. Hem gömleğe sokacak bir şeyin oluyor. Ev ekonomisi dersinde öğrendiğim en önemli şey, elinde bıçak olan birini her zaman dinlemen gerektiği.
Şef ne zamandan beri yarışmalara katılıyor? Burnuma pis kokular gelmeye başladı.
Ah, affedersin, benim yüzümden sonrası için saklıyordum da.
Katil olmama izin vermelisiniz. Maske güzel yüzüm için iyi bir koruma sağlayacak.
Aa, tamam ama ben çok daha iyi korkutabilirim. Kendi köpeğim bile benden korkuyor.
Ama sen son derece sevimli minik bir şeysin.
Hey millet. Ee, Beth.
Sonra Lindsay, ben katil olmak istiyorum. İşte o kadar.
Ama korkunç suratıma bir baksana.
Aa, hiç de korkunç değil. Bence son derece şirin. Korkunç böyle olur işte.
Seri katilimiz Beth olacak. İşte o kadar. Beth bağıramıyor. Onu katil yapmalıyız yoksa kaybedeceğiz. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu harika hissettirdi. Neredeyse güzel görünmekten daha iyiydi. Neredeyse.
Dostum, bence bunun için doktora görünmelisin.
Ben alerjik biriyim, tamam mı tanrım?
Pekala Justin ve Harold. Katilleriniz gelmek üzere, o yüzden hazırlanın. Sonra büyük, yüksek, devasa çığlıklar istiyorum. Çığlık ölçerlerimizle çığlık yüksekliğini ölçeceğiz. Işıklar, kamera ve motor.
Aa, çok korktum. Üzgünüm ama nefes borumu daha fazla zorlayamayacağım. Sıcak erkeksi ses tonumu desteklemedikten sonra güzel bir yüz ne işe yarar ki?
Yapabileceğimi sanmıyorum.
Aa, merhaba D J. E, ne oldu?
Çığlık ölçerde sağlam bir elli gördük. Şimdi D J, Harold ve Çığırtkan Moruklar öne geçmiş oldu.
Bakın bu senaryoda çok ciddi bir aşağılama söz konusu. Yani tuvalette otururken kayıt yapılır mı hiç?
Geçen sezon ekranda kazara bir boşaltma durumu olmuştu. Bunu tekrarlamayacağım. Ayrıca Beth'in her an içeri girebileceğini ve onun hiç de korkutucu olmadığını bilirken nasıl korkacağım ki?
Aa, aa, affedersin, seni özel bir anında yakaladım. Tanrım, yüzüm kızardı.
Kazanmak istiyor musun? Sahneyi oyna D J.
Çok iyi gidiyorsun. Artık o kadar korkunç bile değilim. Bak.
<laughs> Affedersin. <laughs> Ay, özür dilerim ben. <laughs> Bu lokum parçasından korkmam mı gerekiyor? D J küçük bir kedi yavrusu gibi. <laughs>
Ve ikinci tur Beth, Lindsay ve Ölümcül Pençelere gidiyor. Çığlık ölçerde boşalma desteğiyle seksen beşi gördüler.
Hmm, eğer D J bir şey yapmazsa anlaşmanın diğer tarafı yapar.
Pekala millet, beraberliği bozacak sahne geldi işte. Deliler gibi çığlık atmanız gerekiyor.
Ah tanrım. <laughs> Ama ben dünyanın en iyi aktörü değilim ki.
<laughs> Nasıl bir korku filmi bu böyle? Öpüşmemiz gerek.
Bu işe bayılıyorum. Ehey.
Ee, tuhaf biraz.
Hayır, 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 hayır. Ölürüm daha iyi.
Ben de aynı fikirdeyim bayan.
Unutmayın çocuklar, işin ucunda bir milyon var.
Aa, tadın aynı sokak gibi. Dudaklarım asla düzelmeyecek.
Hmm. Sizi kuşbaşı gibi mini minicik parçalara ayıracağım. Aa, e, çocuklar.
Aa, şey...
Görünüşe göre D J ve Çığırtkan Moruklar adlarına uygun şekilde bu yarışı kazanıyor. İbre en yükseğe ulaştı. Aradan sonra bize katılın. Bakalım D J hala hayatta mı? D J? D J bizi duyuyor musun?
Nefes alıyor mu?
Galiba bir şey söylüyor.
Aa, anneciğim.
Anneciğim, buradayım anneciğim, benim anneciğim. Senin kuzucuğun, senin küçük kuzucuğun. Devin Joseph, buradayım.
Benim oğlum asla yalan söylemez, hile yapmaz.
Şefi görmem gerek.
Heather.
Ne? Hala saçma sapan konuşuyor.
Şef şu anda yapımcılarla bir toplantıda. Ee, bir disiplin toplantısı. Başı büyük bir belada. Yarışmalara karışması yasaktı.
Bir şeyler döndüğünü anlamıştım.
Albert Einstein gibisin. Saçın daha güzel ve çok kadınsın sen.
Artık devam ediyoruz. Gece için çantalarınızı toplayın kaybeden pençeler. Uyku tulumlarınızla birlikte geceyi yemek salonunda geçireceksiniz. Kazanan moruklarsa dinlenmek üzere konforlu karavanlarına dönecekler. Sizinle bir saat sonra görüşürüz.
Burası geceyi geçirmek için çok da kötü sayılmaz. Bir sürü anıyla dolu. Tabii yiyecekle de.
Anıdan daha fazlası var. Şunun altında bir parça cheesecake buldum.
Ah, seni seviyorum galiba.
Millet, bize katılmak ister misiniz? Bakın birazdan size bu film setinin neden terk edildiğini ve kapatıldığını anlatacağım.
Ölüm tehlikesi olduğu için mi?
Sessiz ol evladım. Bu film seti son derece güvenli. Yani burada öyle. Peki diğer boyutlarda nasıl?
Aa!
Juanita Rentakop kendini işine adamış bir güvenlik görevlisiydi. Burada tam yirmi beş yıl çalıştı. Ta ki gizemli şekilde ölene kadar. İşte tam burada. Tam da bu noktada. Şimdi onun zavallı, huzursuz ruhu sette dolaşıyor. O zamandan beri hiç kimse bütün bir geceyi bu yemek çadırında geçirmeyi başaramadı.
Düşen setler onları öldüreceği için mi?
Hayır. Hayalet yüzünden. Göreviniz bütün bir geceyi burada geçirmek olacak. Çadırdan ayrılmayacaksınız. Eğer başarırsanız takımınız dokunulmazlık kazanır ve eve dönen sizden biri olmaz çocuklar. Bu hayalet ölçeri kullanarak ruhani olayları takip edebilirsiniz her ihtimale karşı.
Hey, sağ ol.
Ölümcül pençeler yemek çadırında avlanmayı bekleyen ördekler gibi oturuyor. Sizin göreviniz özel efekt uzmanlarının yapacağı gibi onların ödünü koparmak olacak. <laughs> Ya da şafaktan önce çadırdan çıkmalarını sağlayacak kadar korkmalarını sağlamak.
Onları korkutmayı nasıl başaracağız?
Orası size kalmış. Ama onları dışarı çıkarabilirseniz takımınız dokunulmazlık kazanır ve eve dönen sizden biri olmaz. Aa, bu arada onlara sette ölen bir güvenlik görevlisiyle ilgili uyduruk bir hikaye anlattım çocuklar. <laughs>
Bu işi nasıl becereceğiz?
Işıkları kapatalım yeter. Bet gölgesinden bile korkuyor.
Elektrikli testere, testerelere bayılırım.
Buldum. Sevgili asistanlarım, artık muhteşem Harold rakiplerimizi korkutarak dize getirmeye hazır. Hem de hayalet topuyla.
Takımın kaderini bu muhteşem ineğin ellerine bıraktığımıza inanamıyorum.
Sihirli Steve'in sihir kampında öğrendiklerim karşısında titriyeceksiniz ölümlüler. Dikkat!
Elinde yedili var mı acaba?
Her zaman nasıl biliyorsun? Sanki aklımı okuyorsun. Sence de öyle değil mi Beth? Owen aynı medyum gibi. Durun! Sese durun dedim. Hayalet ölçerde hiç hareket yok. Bu yol gösterme işi gerçekten hoşuma gitmeye başladı. Galiba tam bana göre bir şeymiş. Trent'in yarışmadan çıkmasıyla takımı sürükleyen ben oldum. Buna ne diyorsun bakalım Heather?
Ekşi, tuz ve sirke. Kız ölecek.
Aman tanrım, bu bir numaraymış.
Aa,
Futbol topuma kanca mı taktın?
hepsi sihir adına yapıldı. Kabul etmelisin ki son derece...
Kes artık Houdini Harold. Artık işi ben devralıyorum. Hmm, daha fazla mısır şurubu lazım. Yeterince iğrenç olmadı.
Ben getiririm.
Duncan, saygımı kazandın. Gerçek kan gibi görünüyor.
Şeytanın gecesi. Kardeşlerim ve ben üstümüzden bu damlarken anaokulunun bahçesinde beklerdik. Ah! Bir keresinde bir düzine beş yaşında çocuğu krize soktum.
Ve saygımı geri aldım.
Mutfağı gayet iyi tanıyorsun değil mi?
Elinde on var mı?
Belki. Oyunu ilginç hale getirelim.
Du, aa, aa, duvarlar.
Hey! Ne kokuyor?
Korku ve kokusu da aynı. Ketçap mı?
Kesinlikle. Duvarları yala oğlum. Dedim ki duvarları yala.
Vay canına. Beni bile korkuttuysan. Bravo sana.
<laughs> Hmm, nefis.
Başka parlak fikri olan var mı acaba? Adı Duncan olmayan biri yani.
D J hiçbir şey söylemedi ve bu kadar sessiz biri mutlaka bir şeyler düşünüyordur.
İnsanları korkutmayı sevmiyorum. Anneciğim hiç centilmence değil der.
Ama anneciğim burada değil, değil mi?
Ve Duncan babacık kazanıp yatağa dönmek istiyor. Yani...
Bütün ikileri bana verin.
Ee, ikilerimi sana sonra versem olur mu acaba?
Gece çöktü.
Harika işte Eclipse. Çekici bayan orada mısın?
Aranan çekici hazır.
Unutmayın millet, Chris bizi korkutmaya çalışıyor. Ama Lindsay'nin takımı pes etmeyecek.
Lindsay'nin takımı mı?
Bu sihirli Harold ve harika asistanının işareti.
Bu şeytani bir ruh.
Kaçma zamanı.
Durun! Hayalet ölçerde hala hareket yok.
Ve işte böyle kazanılır.
Evet. D J, sen iyi misin? D J?
Anneciğin hilekarları sevmez Devin Joseph. Beni hayal kırıklığına uğrattın kuzucuğum.
Hey, kimse beni buradan aşağı indirmeyecek mi?
Ve şimdi korkak pençeler, bu hafta Yaldızlı Chris'i kimin alamayacağını açıklama zamanı geldi. Hayal kırıklığına uğrayıp gözyaşları içinde eve gitmeyi hak eden kimmiş? Ve Yaldızlı Chris'leri alanlar Easy, Beth, Owen. Peki bıçak sırtında olanlar kim? Lindsay ve Justin.
Ne? Ben gidiyor olamam. İnsanlar bana neden kızsın ki? Beth.
Birazcık patronluk taslamış olabilirsin.
Hey, buna liderlik deniyor.
Ve son yaldızlı Chris'i alan kişi...
Durun! Uzun süre önce yapmam gerekeni yapacağım. Anneciğimi gururlandıracağım. Kendimi eliyorum.
D J! <laughs> Hadi sersemce bir hareket yapmadan önce seninle biraz sohbet edelim.
Hayır şef, artık seni dinlemeyeceğim. Şef ve ben bizim yasa dışı bir işbirliğimiz vardı.
Ha?
Beni sert olmam için eğitiyor. Yarışmalarda yardımcı oluyordu. Hepinizi özleyeceğim.
Ha, dur, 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 durun. O lezzetli yemekleri sen mi yapıyordun yani? Pizzayı, cheesecake'i, sandviçleri.
Dostum gidemezsin.
Evet. Onun yerine şefi elesek nasıl olur?
Üzgünüm ama doğruyu yapmalıyım. Anneciğim için.
Peki bize yemek yollar mısın? <laughs> Ne olursun lütfen güzel sandviçlerinden lütfen. Hayır lütfen.
Evet millet, anlaşılan Owen'ın lezzetli yemekleri D J ile birlikte uzaklaşıp gidiyor. Bu haftaki korku festivaline dayanan Owen en korkunç, acıktırıcı, mide kazındırıcı, yürek burkucu zorluğa dayanabilecek mi acaba?
Neymiş o?
Şefin yemekleri.
Aa!
<laughs> Bu yarışmayı seviyorum. Dostum, ayakkabılarıma dikkat et.